Günaydın, günaydın herkese. Mutlu perşembeler. O kadar güzel, o kadar keyifli bir gün ki, günkü maşallah. Yağmurlu, soğuk. Şahane yani. Ama iyi yağıyor. Çok mutlu oluyorum gerçekten. Çünkü kış yağmadı. Yine hava durumu raporu. <laughs> Ve benim yine saçlar mutlaka girip yıkanacağım bugün. Gerçekten insan gibi olmayı düşünüyorum kısmetse. Ee, yine gözlerimin altı şiş çünkü uyuyakalmışım. Gece bir açlık krizim tuttu. Ay size anlatamam. Ölüyorum da ölüyorum. Kalktım ne içtim ben? Ha, soda içtim. Tutmadı. Yani gurul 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 uyudum. Keşke yeseydim esasında. O kadar da kasmama gerek yok ama hadi dedim. Ee, dayanabildiğim kadar dayanayım. Uyumuşum zaten. Şimdi kahvemi içiyorum. Ondan sonra kocaman. Ee, on ikiye kadar e, dayanacağım inşallah bakalım. Yani dayanırım herhalde. Dayanırım ya sabah. Sabahları geçiyor bir şekilde yine de işte bulaşıkları geceden bırakıyorum. Sabah yıkıyorum. İşte etrafı silip süpürüyorum. Ondan sonra bugün işte kavanoz almaya gidebilirsem bu muhteşem yağmurda. Çünkü eririm malumunuz. Çok prenses bir insanım. <laughs> Evet, gideceğim gideceğim. Ee, onu hallederim. İşte zaten on iki olur bir şekilde. Öyle yani. Yine sabahları geçiyorum. Akşamları dün çok zorlandım. Yani ilk defa dün zorlandım. Ee, o kadar da kasmaya gerek yok. Yani en kötü bir hurma atardım ağzıma vesaire ama yapmadım yani. Zaten uykum gelmişti. Bugün yine ne yiyeceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Dün pilavı Doğa bitirdi. Sadece kuru fasulyem var. Salata yiyebilirim yine. Ee, tatlı, ay tatlı mix diyorum. Şey, e, o yaylanın acı mixin yarısı kaldı. Belki dürüm yaparım. Ay hiç bilmiyorum. Yine klasik bilmiyorum yani. Ama ilk başta ben şu yıkanayım yani şu rezalet ötesi saçlarımı <laughs> falan düzelteyim. Bir çeki düzen vereyim kendime. Ama dışarı çıkıp geldikten sonra yıkanırım. Çünkü hasta oluyorum. Yani hasta olmuyorum ama üşüyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim, Benjamin Button gibi yaşlandıkça şey mi oluyorum, ne oluyorum? Ne denir, çocuklaşıyorum herhalde. Bir üşümeler, bir titremeler falan geliyor. Öyle yani. on ikide, aha ben pardon unuttum yine. Gece yulaf lapası yaptım. Doğa elma yedi. Elmanın yarısı tabii yemedi. Elmanın yarısını yemedi. Ben de onları minik minik doğradım. Tarçınla, biraz da Hindistan cevizi şekeri artık bu kadarcık kalmıştı. Onunla biraz böyle pişirdim. İçine yulaf ekledim. Ondan sonra onun üzerine süsleyip Onu yerim ya da şey almazsa dur, duruyor dolapta. Ara öğünde tüketirim. O var yani elimde hazır kahvaltı için. Selamlar. Yıkanmadım tabii ki. Doğa zaten geç kalktı. Ben konuşurken o uyuyordu. Sonra kahvaltıyı kaçırdım diye ağladı. Allah'ım yani bayılıyor okulun kahvaltısına. Neyse kahvaltı yaptırdım. İğrenç yapıyorsun, sen güzel yapamıyorsun <laughs> dedi. Neyse çıktık. Islandım tabii. Muhteşem. Şimdi çıkacağım. <clears throat> Kavanozu halledeyim. Ondan sonra muz alacağım. Domates alacağım. Canım domates istiyor. Ondan sonracığıma onları halledip döneceğim, yıkanacağım. Yıkanmam, yemek yerim. Saat on iki olur zaten. Ee, ondan sonracığıma öyle bir de çay içtim bir tane. Şu Lipton'un hazır bu poşet içinde satılanları var ya, döküyorsunuz, karıştırıyorsunuz, çay oluyor. Çok güzel onlar. <laughs> Earl Grey özellikle tavsiye ederim, gösteririm de. Öyle yani şu dışarı çıkayım, şu dışarı. Sonra şu içeri gireyim, şu yemeğimi yiyeyim. Yulaf yerim herhalde muhtemelen. Böyle şu eller de hiç oynamasa. Ne oldu? İçeridesin. Hadi iyisin. Ne oluyor be? Ha, <laughs> Doğan'ın saati açıldı. Prenses. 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 Ay şu an zangır zangır. Hiç üstümü başımı değiştirmeden ve tabii ki muhteşem saçlarımla dün yaptığım yulaf lapasını yiyeceğim. Yapamayacağım hiçbir şey. Yani inanılmaz acıktım. Saat on iki buçuk olmuş, farkında değilim. Aldıklarımı da aldım, buldum kavanoz. Ee, kombuçayı da yaparım inşallah. Bir dinleneyim falan filan, kendime geleyim, bu şekerim <laughs> yerine gelsin. Ee, şey ne denir? Ne yaptım? Elmaları minik minik doğradım, kırmızı elmayı. Ondan sonra onları tarçınla biraz işte Hindistan cevizi şekeriyle böyle biraz döndürdüm tavada. İçine yulaf ekledim, su ekledim, onları bir pişirdim. Alt taban öyle, üstüne ceviz, incir, e, tahin pekmez koydum. Bu kadar. Görüşürüz. Gerçekten çok açım. Yalnız ya buradayım, ya mutfaktayım ya da <laughs> bilgisayarın önündeyim. Başka hiçbir yerde değilim ya da camın önünde konuşuyorum. Evim çok büyük çünkü. <laughs> Yok canım. Yani nerede, nerede dursam acaba diye kırk kere düşünüyorum. Neyse yıkandım. Saçlarımı da böyle. Benim saçlarım normalde böyle kıvırcık ama tabii ben sürekli düzleştirici krem sürdüğüm için düzleştiriyorum. Şimdi böyle önüne kahkül gibi, kahkül gibi yapınca böyle kıvır kıvır oldu. Çok seviyorum. <laughs> Ee, dışarı çıkacağım çünkü neden? Akıllı, ben çok akıllıyımdır. Evde su yok. Su alacağım. Neden su siparişi vermiyorum? Çünkü damacanayı koyacak yer yok. Ayrıca ben damacana görüntüsünden nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Ee, öyle bir manyaklığım var. Evet, plastik atık sebebi. Ama gerçekten hem yerim yok hem de ben damacana hater'ım. Öyle su alacağım şimdi çıkıp.
Yine geldim buraya. E, kombucha içme suyuyla yapmak lazım. O yüzden e, alacağım. Zaten evde su yok. Doğru düzgün azıcık var, yetmez. Bu arada ben üç litrelik e, cam kavanoz aldım. Yaparken gösteririm. E, çay demleyecekmişiz. Şekerli. Üzerine kombucha dökeceğiz. Yarım, ay, bir bardak. iki litre bir bardak. O kadar. Üzerine de şey aldım. Saç bonesi. Bu e, ne denir? Otellerde oluyor ya, kafası, kafanıza geçirmeniz için koyuyorlar. Hiç kimse kullanmıyor onu. Gerçi kullanan vardır da. Onu aldım. O kadar. Onun üzerine onu şey geçireceğim. Sonra e, güneş almayan böyle ılık bir yerde dört hafta bekleyecek. Kontrol ederim işte. Çünkü böyle küflenmemesi gerekiyormuş mantarın. Bakalım tutacak mı? Yani finalde çay demleyeceğiz yani esasında dümdüz. Üzerine kombucha. Bu kadar ama neyse, yaparken tabii ki de göstereceğim. İnşallah ben su almaya gidebilirsem tabii.
Selamlar. Geldim en sonunda, doğaya gittim aldım vesaire. Çok uzatmadan <laughs> kombucha mantarı yapacağım sıfırdan. Bakalım olacak mı yani, tabii ben de bilmiyorum. Neyse, şimdi burada bir litre temiz içme suyu var. Okey. Ee, bunu bir kaynatacağım öncelikle. Sonra bunun içine alacağım kaynar suyu. Yarım bardak toz şekeri eriteceğim. Sonra çayları, dört tane poşet çay, değil mi? Evet, poşet çay. Bunu da bu şekilde bu, bunun içine demleyeceğim. Normalde çelik tencerede demliyorlar ama cam içinde demlemek daha iyi oluyormuş. Zaten ılınması da gerekiyor. Şimdi öncelikle şunu bir kaynatayım. bir litre temiz içme suyu, yarım bardak toz şeker, <laughs> dört tane de poşet. Bildiğiniz çay demleyeceğiz yani.
Bu arada bu kadar çok toz şeker konulmasının sebebi işte mantarın mayalanmasını sağlamak. Malumunuz maya fermentasyonu hani şekerle oluşuyor ya, işte biz hani ekmek yaparken işte maya kullanırken de vesaire poğaça moğaça hani şeker koyuyoruz aktive olması için. O yüzden böyle çok şeker konulması gerekiyor ilk seferde. Daha sonra yedi sekiz sefer yaptıktan sonra yani may, şey ana büyüdükten sonra daha aza indirebiliyormuşuz şeker oranını. O yüzden ilk sefer e, o şekilde e, neden çok şeker konuluyor. Şimdi o kaynasın. Kaynamasını bekliyorum. Demleme işlemini yapacağım. E, işte kav- büyük kavanoza geçeceğim.
Evet, kaynamış. Şimdi şekeri ilave ediyoruz içine. Bunu bir eritelim. Aa, bu arada metal kaşık kesinlikle kullanmıyoruz. Hep tahta veya işte plastik e, spatula. Metal olmuyor.
Güzelce erisin. Çaylar atacağım içine. <clears throat> Bir on dakika ılınsın. Ondan sonra şu kavanoza <laughs> geçeceğim. Eridi mi? Erimedi daha. Tamam. Şu story'yi bitireyim. Şöyle bir tanesini işte. Normal siyah çay, Earl Grey falan değil. Normal bildiğimiz dümdüz şey o demlik poşet çay da olur. Fark etmez. Demleyebilirsiniz kendiniz toz haliyle. Bende yok. Şöyle. Bir daha. Şunları. Niye içecektiysem. Şimdi bu böyle bir on on beş dakika bir demlensin. Zaten ılınır da. Üzerine bir litre daha normal su ilave edeceğim. Kombuçasını koyacağım. Bitti bu kadar. Deyip anlatmazmışım. <laughs> Bu kadar. Tamam. Tamam oldu bu. Ee, içindeki poşetleri çıkarttım. Şimdi bunu yarısından çoğunu dışarı dökerekten <laughs> bunun içine boşalttım. Neyse çok şey olmamış. Lömbürt diye koyarsam böyle olur. Neyse. Bir şey olmaz. <laughs> Yapacağım işte benim anca bu kadar olur zaten. Şunu bir yıkayayım da. Şimdi üzerine bir litre daha su ilave edeceğim. Ondan sonracığıma şarjım da bitiyor. Mükemmel. Bir dakika. Ha. Şu elimi de kurulayım. Suyu getireyim. Yalnız döküldü ya, bir şey olmaz diyorum. Züğürt tesellisi. Şimdi bunu da dökerim kesin. Of aman. Dökül. Tamam. Bu arada ben üç litrelik kavanoz aldım. Çünkü ben öyle çok fazla yapmayacağım. Yaptığım zaman bir litre, iki litre falan. Ama ilk sefer böyle gerekiyor galiba. Çünkü herkes böyle büyük büyük yapmış. Sürekli de bir temizleme. Ah, şurayı sileyim. Şimdicik. Şunu da bitireyim. <laughs> Evi silermiş. <laughs> Benim yapacağım işte anca bu kadar olur zaten. Ay dur. Heh. Şimdicik son olarak da bu iki bin iki yüzün sade olan kombuçasını aldım. Sade olması gerekiyor. Aromalı falan değil.
Çok biliyorum ya. <laughs> O yüzden kesinlikle sade olması gerekiyor. Şimdi bundan böyle içine bir bardak koyacağım. Sonra da bunu içeceğim. Sadesini içtim mi? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Bir tanesini içtim ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Kesin bunu da dökerim. Hayret, dökmedim. Bu kadar. Ve olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Şöyle otel bonesi aldım. Tülbent de olur bu arada ama bu. Bende tülbent yok. Tülbent nerede bulacağım? Bulurdum da. Doğanın muhteşem istekleri. Şimdi bunu kapattım ben bunu boneyle. Efendim Doğacığım. Bu böyle dört hafta e, serin, yani böyle güneş almayan bir yerde, ılık bir yerde dört hafta boyunca bekleyecekmiş. dört haftadan fazla bekletmeyin diyorlar. Kontrol ederiz zaten. Ben sürekli ederim. Böyle bakarım. Oluyor mu olmuyor mu diye. Efendim anneciğim. Bakacağız yani. Valla ben de merak ediyorum olacak mı olmayacak mı. İlk defa deniyorum. Hayırlısı olsun. Bunu içmiyormuşuz. Yani çok asidik oluyormuş. Bu, bu şey olacak. Yani maya, mayayı muhafaza etmek için biraz alacağız içinden. Sonra bir daha yapacağız. O içmeye hazır oluyormuş ama bu ı-ı, güzel olmuyor. Ama içebilirsiniz de diyorlar. Ben kesin tadına bakarım. Öyle yani. Şunu, şunu bir dolaba kaldırayım da birazdan içerim. Bakacağım tadına. Doğaya bakmam lazım. Belki de gelirim, bir şey demez, bilmiyorum. Öyle. Bu kadar. Görüşürüz. Selam. Aa, akşam yemeğimi de hazırladım. Şunun yarısı kalmıştı geçen günden. Bunu bitireyim dedim. Çıksın aradan. Yaptım yine. Bu sefer kırmızı lahana da koydum. Böyle değişik olsun diye. Aynı salata. Bunu böyle yiyeceğim. Hepsini yerim. Çünkü acıkıyorum sonra. Yanına bir dilim de ekmek kızartırım muhtemelen. Yağ koymayacağım. Zeytin yerim diye düşünüyorum. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Bu kadar. Bunu yiyeceğim. Akşam yemeğim. <sighs> Öyle. Ay menopozlu gibi bir üşüyorum, bir sıcak. <laughs> Şunun tadına bakacağım. Merak ediyorum. Görüyorum. Hmm, güzel. Biraz alkolik bir benzetme olacak ama bira gibi bu bildiğiniz. Vallahi çok benziyor. Alkolü çıkart. Bira yani. Evet. Ya da şişesinden mi? <laughs> Vallahi çok güzel. Bunu aromalaştırdın mı daha da güzel olur. Aa, çok değişik, alışmak lazım. Ya şifa diye içilecek yani. Tutup da canım kombucha çekti. Deli gibi kombucha istiyorum demem ama vallahi güzel. Beğendim.
Vallahi içtim, <laughs> içtim. Güzelmiş ya, beğendim. Bu yazın çok güzel olur. Şöyle, ben bunu ne kadar aldım? Bizim burada yani kazıkçı bir market var. Orada kırk beş liraydı aynen ama Makro Center'da daha pahalı. Sanki ben yetmiş lira falan diye hatırlıyorum yine bu marka. Ee, Frappi'ninki de var. Onu da yarın içerim. Ya açıkçası ben bunu neden yaptım? Hani yap olacak mı onu da bilmiyorum gerçi ama e, bağırsakları çok iyi çalıştırıyormuş bu. E, bir de gerçekten faydası bayağı bir var. Hani çok hatırlamıyorum ama girip bakarsınız. E, bir sürü faydası var. O yüzden işte siyah gazoz içmeyeyim diye. Ya yemeklerde içebilir miyim? İşte benim ne yazık ki öyle bir alışkanlığım var. Yemeklerde çok içiyorum bir şey. İçmemek lazım esasında. Yani belki işte alıştırırsam kendime sürekli olur da hani ana olursa, yani ana oluşursa yaparım yani üşenmezsem. Ama üşenecek bir şey yok. Çay demliyorsunuz max yani bir tek o yani başka bir şey yok. Bir de bekleme süresi var. Böyle haftada bir, iki falan hani olmadı gider alırım hani oluşana kadar kombuça. Yani işte benim dengesizliğim. Ben şimdi yaparım derim sonra yapmam, üşenirim, giderim hazır alırım. Yani anayı da hazır almak istemedim açıkçası. İlla deneyeceğim. İlla evde bir deney yapacağım. O yüzden merak ettim. Evde olur mu olmaz mı diye. Bence olur gibi geliyor. Bilmiyorum. Bakalım şimdi koydum içeri odaya. Orası en ılık yer. Bu arada serin olması gerekiyor demişim de bir ara storylerde şey ılık yani yer. Öyle soğuk bir yer değil. Serin niye dediysem serin değil yani ılık bir yerde durması gerekiyor. Öyle yani. Bak yine öyle yani. Çünkü öyle yani diyorum. Ne yapabilirim? Öyle çıkıyor. <laughs> Aklıma bir şey gelmeyince öyle yani diyorum.